LAMİF TAROT ve Astroloji hoş geldiniz arkadaşlar. 18 Temmuz Cuma günü size neler bekliyor kısaca bakacağız. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi buraya iki tane geldi. Hadi gelsin bakalım. Evet, başlıyoruz. Evet, dışarıdan biraz cimri görünüyor olabilirsiniz ya da tutumlu. Bu para konusu da olabilir, aşk konusu da olabilir. Biraz böyle tutuyorsunuz yani. Hani tabii parayı tutmak lazım ama hani aşkı da eğer çok seviyorsanız karşı tarafta hani söylemek lazım aslında. <laughs> Evet. Şimdi burada karşı taraf, yani şöyle söyleyeyim. Eğer bir ortaklığınız ya da evliliğiniz varsa bu bitiyor ya da bitmek üzere olabilir. Burada işte karşı tarafa bir para vermeme durumu. Hani ortaklık, iş ortaklığı olabilir, evlilik olabilir, nafaka vermemek olabilir. Yani burada parayı tutuyorsunuz. Yani dışarıdan ay çok cimri falan böyle görünüyor olabilir. Tılsım beşlisi, değnek dokuzlusu, aşıklar. Demek ki ben bunu bir evlilik olarak görüyorum ya da çok sevdiğiniz bir işten ayrılıyor olabilirsiniz. Şimdi burada bakın bir yalnızlık var. Yani bu evlilik size biraz zarar vermiş. Şimdi burada karşı tarafı biraz suçladığınız için demek sen benden ayrılıyorsun, o zaman ben sana para vermem. Yani biraz karşı tarafı cezalandırmakla ilgili bir durum gibi görünüyor. Evet. Burası böyle. Yani bu şey sizi çok üzmüş. Bu ayrılma durumu sizi çok çok üzmüş. Şimdi şöyle devam edelim. Bakın görüyor musunuz? Bu ayrılmadan kaynaklı olarak belki de çocuklarınıza bir nafaka vermeniz gerekiyor ama işte vermek de istemiyorsunuz. Yani bakın burada biraz şu parayı vermemek için, bu nafakayı vermemek için Şimdi burada ya, şöyle söyleyeyim. Başkalarından gelen kaynaklarla ilgili bir güç kaybına uğramışsınız. Şimdi bu üç türlü olabilir. Bir, eğer ayrıldığınız eşiniz çalışıyorsa artık eve hani onun parası gelmeyecek. İş ortaklığıysa evet artık oradan para gelmeyecek. Eğer siz çocuklardan kaynaklı olarak bir nafaka vermeniz gerekiyorsa işte burada ekstradan bir para çıkışı olacak ama siz vermek istemiyorsunuz, o ayrı konu. Ama hani vermeniz de gerekebilir. Yani burada bir çetin bir mücadele, bir güç savaşı sizi bekliyor, haberiniz olsun. Şimdi bunun dışında siz tabii ki bu yeni yeni duruma göre ekstradan yeni şeyler arıyorsunuz. Kaynaklar arıyorsunuz. Yeni kaynaklar arama ihtiyacı olmuş. Bakalım burayı da bir anlayalım. Şimdi benimle uyumlanan arkadaşların bir kısmı da bir şeyleri çok düşünmeden hedeflere ulaşmak istediğinizde bazı şeyler yanlış gitmiş olabilir ve burada bir pişmanlığınız var. Çözüm arıyorsunuz. Ama bunun dışında evet, şimdi şu anlattığım konu ve kavramlara da yeni bir çözüm arıyorsunuz. Çok batırdım. <laughs> Çok yani bu yeni durumlar beni maddi olarak çok sarstı. Yeni yeni para kazanç yolları bulmak zorundayım diyorsunuz. Ancak kartlar size şunu da uyarıyor. İşte burada siz eğer düşünmeden hareket ederseniz, diyelim ki hiç olmadık, uygun olmayan yerden bir borç para almak, hani banka olmayan, anladınız siz. Ya da bir yere yatırım yapmak ya da işte internetteki o bazı kumar gibi ve benzeri yerlerde işte şansım deneyeyim de belki şu kaynak yaratırım. Sakın böyle şeylere girmeyin. Burada kartlar sizi uyarıyor. Sakın acele edip de yanlış bir adım atma diyor.
Zaten siz de önünüzü göremiyorsunuz. Bu belirsizlik konusunda ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Şu an bu belirsizlik tabii ki devam ediyor. Büyücü çıktı burada da. Yakın çevrenizden, kardeşlerinizden, ailenizden bir destek gelecek olabilir. Şuradaki belirsizliği çözümlemek için güzel haberler gelecek olabilir. Bunun dışında siz de istişare yapabilirsiniz. Hani hayatınızdaki bu yeni gelişmelerle ilgili istişare yapıp çözüm üretmek için. Yani şu yanlış yollara meyletmemek için daha böyle bilge bir kişi, bir büyük ya da işin uzmanı, hani bu konu ve kavramda evliliğiniz olur, para konusu olur, iş konusu olur, yeni kaynaklar olur. Bununla ilgili bir çevrenizden ama güvenilir insanlardan bilgi edinmek, araştırma yapmak, ferah çıkmak için böyle bir şey yapacak olabilirsiniz ve çıkacaksınız görünüyor. Yani bu sorunları, şu belirsizliği çözeceğiniz görülüyor. Evet, ailede görüyorsunuz. Yani şu boşanma ya da ayrılma iş konusu ya da evlilik. Buradaki ortaklık, yani evlilik de bir ortaklıktır. Buradaki ailede yalnız kalmışsınız. Buradaki yıkım biraz ailevi göründü bana. Şöyle. O nedenle partneriniz gitmiş olabilir. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Biraz kendinizi işinize gücünüze vermiş görünüyorsunuz. Yakın çevrenizin biraz kıskançlığı, düşüncesiz tavırları, size belki de düşüncesiz önerileri, ya bırak onu ya sana kız mı yok, işte erkek mi yok gibi önerileriyle iyice kendinizi kötü hissediyorsunuz ve çok sıkıntılı bir durum var burada. Destek alayım. Bakın yakın çevreniz size bu eşiniz, partneriniz, flörtünüz her neyse bununla ilgili size önerilerde bulunuyorlar ama çok da iyi bir öneride bulunmuyorlar. Yani hani klasik, ay sana işte eş mi yok, kadın erkek işte neyse eş mi yok ya bırak onu ya ne yapacaksın onu gibi, anlatabildim mi? Burası sizin duygularınızı çok anlamadan böyle şey, bu siz üzecek böyle sivri sivri şeyler söylüyorlar ve siz de kiminiz ya evet haklısın kardeşim şöyle böyle diyorsunuz. Kiminiz de hani üzüntülüsünüz zaten, bir yıkım var, kendinizi yalnız hissediyorsunuz.
Bu önerileri bulana, bu söyleyen insana kızıyorsunuz. İçsel olarak şöyle düşünüyorsunuz. Benim duygularımı anlamadan sayıp döküyorlar. Yani saygısızlar. Ya da ona diyorsunuz. Ya sen ne söylüyorsun? İşte orada benim çocuğum var. İşte eşi kaç yıllık eşim ya da kaç yıllık ilişkim. Sen ne söylüyorsun diye bu insana da kızan, beni dinleyen arkadaşlarım da bu insana kızanlar da var. Şu an kendinizi yaşadığınız maddi manevi sıkıntılardan kaynaklı olarak daha çok ben burada bir yuva ile ilgili, ilişkiyle ilgili bir sıkıntı gördüm. Sosyal çevreden kendinizi biraz soyutlamışsınız ki doğal olan bir şeydir. Bu kötü bir şey değil. Ama bu soyutlamada oradan iyileşmiş olarak çıkacaksınız. Yani oradan şunu anlayacaksınız ki her ne yaşanıyorsa kadersel plandan geliyor ve sizin iyiliğiniz için geliyor. Yani burada şu an sizi üzen şey ileriki zamanda sizin için iyiliğinize olacak. Evet, burada şu sizi çok üzüyor. Bakın biraz psikolojik olarak sıkıntıya düşecek olabilirsiniz. Yani ben o kadar emek verdim. Hani bu bir iş ortaklığıysa işime emek verdim. Eşse eşime, yuvama emek verdim. Niye yalnızım? Bu emeklerim niye boşa gitti? Bakın burada biraz hayattan zevk almama, içe dönme ve bir inzivaya çekilme durumu var. Bu da bu kadar yaşanan durumlardan kaynaklı olarak gayet doğal. Şimdi siz biraz egonuzu, kadın ya da erkek olmanız fark etmez, biraz törpüleyip karşı tarafla bir iletişime geçip geleceğinizle ilgili konuşacak olabilirsiniz. Dediğim gibi bu partneriniz de olabilir, eşiniz de olabilir, iş ortağınız da olabilir. Yani biraz böyle bak biz bu kadar emek verdik. Hani bu evliliği, ilişkiyi bozmayalım ya da iş ortaklığını bozmayalım. Herkes kendi durumuna göre düşünsün. Bir konuşacak olabilirsiniz. Peki bu şurası çıktığı için bu konuşmanın çok olumlu geçmeyeceğini düşünüyorum ama ben yine de sorayım. Bu konuşma nasıl ilerleyecek? Yani nasıl geçecek?
<clears throat> Değnek şövalyesi. Bakın cesaretli konuşuyorsunuz. Aziz, Minik Prens. Evet, kendinizi. Çünkü bazı arkadaşlarımız şöyle dedim ya, şurada bir öneri alıyorsunuz güvendiğiniz insanlardan. Boş konuşanlara da haddini biraz bildiriyorsunuz. Bakın bazı arkadaşlarımızın, yani büyük bir çoğunluk bu ilişkiyi kurtaracak gibi görünüyor ama bunun biraz zamanı var. Yani şu an biraz içe kapanıp hani tazelenmek, yenilenmek için hani bu konuşma yapıp sonra da bekleme durumuna geçeceksiniz. Ama sonrasında bakın bir toparlanma durumu var. Ay çok güzel. Burası güzel çıktı. Bu kadar sıkıntının sonucunda güzel çıkması iyi oldu. İçim daraldı <laughs> biraz, üzüldüm. Hiçbir zaman ayrılıklar iyi, yani iyi görünmez ama kadersel planda da yaşanması gereken bir şey vardır. Bazı arkadaşlarımız ayrılacak da olabilir. Ya da hani ayrılık öyle dehşet verici, felaket olarak görülmez. Yani o insanla sınavın bitmiştir. Ama çocuklar varken biraz daha gayret göstermek, hani eskilerin hani tamir etme durumu gibi. Şimdi burada benim değinmediğim, gündeminizde olan bir konu kavramla ilgili neyi bilmeye ihtiyacınız var, neyi duymaya ihtiyacınız var? Yay, talihin getirdikleri bekliyor ve kabul ediyorum. Jüpiter retrosu, çarklar durmadan dönüyor. Vertex, kaderimi elime alıyorum. Evet, güzel. Hani şurada demin egoyu biraz törpüleyip hani ben mi ona gideceğim gibi olur ya bazen. Egoyu törpüleyip hani bak bu ilişkiye emek verdik diye hani tekrar bir iletişime geçirme durumu vardı ya, bakın kaderimi elime alıyorum. Hani küsüp kenara çekilmek de sorun değil sonuçta. Ay, çözüm değil sonuçta. Şimdi yay bakalım ne diyor? Yollar görünüyor, rotanızı iyi planlayın. Olayların iyi yanlarını görmeye ve bolca gülmeye ihtiyacınız var. Zihninizi açın ve değişime hazır olun. Meditasyon yardımıyla iyi enerjileri kabul edin. Çok güzel. Şimdi Jüpiter Retrosu'na bakalım. <clears throat> Şans zihninizin bir üründür. Onu gündelik hayatınızda uygulamak sizin elinizde. Çekim yasasını hafife almayın. Yolculuğunuz sırasında sorularınızın cevaplarını er ya da geç bulacaksınız. İyimserliği ve olumlu düşünceleri günlük hayatınızın bir parçası haline getirmek için çalışın. Vertex'e bakalım. Etki alanında neler, hangi sebeplerle bulunuyor? Şu anki durumunuza bu kadar duygusal güç harcamayın. Günlük hayatınızda sürekli baştan kurulan ilişkisel, parasal ve profesyonel örüntülerin farkına varın. Kader kavramından korkuyor musunuz? Niçin? Evet, açılım bu kadardı. Umarım fayda sağlamıştır. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.